Aralık iki bin on iki Fenerbahçe Romantika'dayız İstanbul'da. Annem, Deniz ve ben birlikte çok güzel saat geçiriyoruz. Saatler diyelim. İnşallah. Yazdan kalma şahane bir gün. Güneşli, rüzgar yok. Martılar, deniz kokusu, dalgaların sesi, güneş ışıltılarıyla birlikte. Buranın en sevdiğimiz böreğini yiyoruz, çayımızı içiyoruz. Sizleri de bekleriz. İstanbul'dan kucak dolusu sevgiler. Evet, söz sizde anne.
Buranın en güzel şeyi denizin içinde oturmak. Denizin dalgalarının sesini dinlemek.
Bir de yanında öbür deniz de var diye tabii. Bugün özel bir gün.
Denize, denizden denizi seyretmek başka olur.
Evet.
Bir de güneşin de denize yaptığı altın saçmaları, gümüş gibi pırılan mükemmel.
Yansımalar. Evet. Muhteşem gerçekten. Evet Deniz Hanım, sizden alalım. Ne düşünüyordunuz?
Deniz bir daha Leyla'yı da getir.
Evet, Leyla da burada olsaydı e, e, eksiklik hissetmeyecektik.
Benden çok yaşayacaksın. Teşekkür ederim. Leyla da burada olsaydı beraberliğimiz tam olacaktı.
Olsun.
Çok çok güzel.
Ondan da geldik.
Çok memnunuz. Gerçekten çok güzel bir yer. Umarım tekrarlarız. En güzel dileklerle İstanbul'dan sevgiler yolluyoruz. Selamlar. Buyurun, sizi de bekliyoruz.
Teşekkürler, teşekkürler. Şimdi biraz etrafı gösteriyorum. Gördüğünüz gibi denizi göstereyim şöyle yakından. Pırıl pırıl berrak bir deniz.
Zaten ben dışarıda.
Gördüğünüz gibi. Birazdan beni de göreceksiniz. Evet, ben de buradayım. Herkese kucak dolusu selamlar. İstanbul'dan sevgiler. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.